Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir video hoş geldiniz. Bugünkü videomuz sizlere 4 tane şaka kutusu ve 2000 brawl pass DP'si vereceğim. Ücretsiz bir şekilde nasıl alacağız? Abi şöyle görevlere tıklıyorsun. Burada mega görevler sona ermesine 7 gün 14 saat diyor. Ve burada bir görev vermiş. Altta da gördüğünüz gibi bir tane şaka kutusu artı 500. Bunun üstüne bir kez tıklıyoruz. Yani 4 gün içinde 4 tane şaka kutusu ve 2000 DP kazanacaksınız brawl pass DP'si. Yani iki kademe ilerleyeceksiniz Brawl Pass'te. Burada herkese değişik görevler veriliyor ama ödüller aynı arkadaşlar. 4 tane şaka kutusu 2000 DP. Bu görevleri tamamlıyorsunuz. Şuradan değiştir kısmından değiştirebilirsiniz. Ama mesela bunu 10'a kadar yaptım ya. Eğer birisine geçersem, mesela bu Draco Barley'e geçersem o sıfırlanacak, yeniden başlamak gerekiyor. O yüzden değişmeyi şey yapmayın. Direkt Brawl Savaş kazanı yapabilirsiniz. Ben Jessie ile oynuyorum arkadaşlar. Bir 5 maç kaldı. Sizlerle beraber açacağım zaten o kutuyu da.
Great spot!
Şöyle hızlıca alalım.
We can do this!
Face.
Time to get constructive! I'm number one!
Nasıl ölmedi? Tamam, şöyle kutuları alacağım. Şöyle kutu biraz yüksekti arkadaşlar. Sıkıntı çıkabilir. Video bir tık uzun olabilir yani, öyle söyleyeyim. Ama Jessie de öyle şey almayın yani. Küçültmeyin gözünüzde. Çok büyük ve geniş bir karakter aslında. Kullanım yerleri çoktur yani Jessie'nin. Ama karşı ben hala niye adam çıkmadı? Ondan şaşırıyorum.
Sock it to ya!
Bir saniye hocam. Tamam. Orada kim var? Tamam, 4 kişi kaldı. Şimdi şöyle yapacağım. Tamam. Hadi çık oradan. Tamam.
Sock it to ya!
Birinci olabilir miyiz? İnanın bilmiyorum.
Oh, no you didn't! Yes!
Çok güzel bir win. Çok güzel.
We can do this!
Evet arkadaşlar, son 4 maçımız kaldı. Maç direktmenle bir tık can sıkabilir mi? Sıkabilir. Sıkmayabilir. Neyse onu karşılayalım.
Soy el mejor.
Abi yapmayın şunu.
Soy el mejor.
Oo.
Soy el mejor.
Oh.
Nasıl?
Say hello to my little friend.
The show must go on. Soy el mejor.
Tam 4 kişi. Güzel.
Soy el mejor.
İstediğimi yapın abi.
I'm in the... We can do this! Oh, no you didn't! Ha ha ha! Oh, no! Broken beyond repair. Oh, no you didn't!
Nasıl kaçırdım? Çok güzel. Bakalım arkadaşlar.
Jess will fix it!
13 olmuş, güzel. Son iki maç. Şuradan da ödülümüzü alalım. Ödül ulaşmışız.
Build and brawl!
Şu Mortis oynuyor mu ya? Onu tam çözemedim. Nereye kaçıyor?
Sorry.
Ha. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayalım. Hatırlatmalarımızı yapalım.
I'm in the lead.
Wow, look at all those colors.
Çok güzel. Orada eleman bizde oynayacak. Neyse. Çok güzel bir win. Win.
Technology wins.
Son bir.
Where will I put my friend?
Gel bakalım sen. Ya şöyle sonunda kalıyor. Böyle olup olmadık adamlarla oynuyoruz ya. Gelin. Abi neredesiniz ya? Tamam şu adamı da öldürüp şey. Kaçamadan öleceğim. Yok abi bekliyorum.
Oh, no, you didn't.
Tamam. Gene de üçüncü olduk. Evet. Ve şaka kutumuz geldi. Basıyorum. Bas. Buz yazdı. Parlıyor. Ne yapayım ben bunu? Neyse oyuncu simgesi güzelmiş. Şöyle Byron'u alıp bakalım bir.
Pathetic! Get rough!
Şuradan. Byron'a bir şey çıktı.
Have a free taste of doom.
Neyse. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamı için kanala abone olup video like atmayı unutmayalım. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.